Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte çocuklar için yarım eldiven yapalım. otuz bir tane zincir çektim. Şimdi yapımına başlıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Zincirimin üstüne otuz bir tane ikili trabzan yapıyorum. üç, otuz bir tane e, ikili trabzan yaptım. Zincirim bitti. Şimdi bir, iki zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Yine otuz bir tane ikili trabzan yapıyorum. Trabzanlarımın üzerlerine batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. otuz bir tane yine aynı şekilde ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Hanımlar, çocuk eldivenimizin bir, iki, üç, dört, beş sıra ikili trabzan yaptık. Şimdi baş parmağını ayırmaya gelecek sıra. Altıncı sıramızı yapıyoruz. bir, iki zincir çektim. Geriye döndüm hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi baş parmağımızın bu örgümüzün tam ortası olması lazım. Şöyle on beş bu tarafta, on beş bu tarafta. Bir tane de orta yerdeki ilmek kalacak. Şimdi on beş tane ördük. Aynı yere bir tane daha yapıyorum ikili trabzan. on altı oldu. Şimdi bu ortadaki tekli ilmek olmuş oldu. Yanına yine bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı yere bir daha yapıyorum. Buralarda arttırma yerleri olmuş oldu. Bakın, bir ilmek tam orta ilmekti. on beş on beş otuz yapar. otuz bir zincirimiz vardı. on beşinci zincire birer tane arttırdık. Ortadaki ilmeği ördük. Yine yandaki trabzanı iki kere battık. Bir tane artış yaptık. Oraya bellilik olsun diye hanımlar şaşırmayalım. Şu tığımı şuraya bırakayım. Şöyle yerini kaybetmeyelim diye. Evet, iğne taktım. Ortaya iğne taktım. Yeri belli olsun, artış yeri diye baş parmak yapacağız oradan. Şimdi geri kalan ilmekleri ikili trabzan yapıyorum. Eldivenimizi tığ ile yapıyoruz. İkili trabzan örneğimiz güzel bir yarım parmak eldiven olacak hanımlar. Şimdi sıramızı evet bitiriyoruz. Buraya tekli battık hanımlar, ikili batalım. Şimdi en son zincirimizin üzerine de batıyoruz. Şimdi hanımlar bir, iki, tam kenardayız. İki zincir çektik. Geriye döndük örgümüzün. İkili trabzan yapıyoruz yine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şimdi yine aynı yere bakın, artış yerine geldik şurada. Bir daha ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Şimdi buralarda bir, iki arttırdığımız ilmekler oluyor bunlar. üç. Şimdi buraya bir ikili ikili trabzan iki kere batıyorum. Şuralarda baş parmak yeri oluşmuş oluyor hanımlar. Şurasıyla şurasında ilmekleri artırarak baş parmağın genişliği olacak. Geri kalan ilmeklerimizi ikili trabzan yaparak örüyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Zincirimizin en son üzerine batıyoruz. Burada da ikili, ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Yine on beş tane ikili trabzan yapacağım. Artış yapmak için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bir önceki sıraya bakarsak artış yerini görüyoruz şurada hanımlar. Evet. Buraya aynı yere bir daha batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Artış yerimi yapmış oldum. Şimdi ortadaki ilmekleri artırmadan ikili trabzan yapıyorum. Hanımlar ister e, buradaki artış yerine bakaraktan artırma yerini görebilirsiniz ya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş ya da öyle sayarak bu on beş battım. Bir tane de artış yapıyorum. Şimdi hem başlarken on beşinci ilmekte artış yapıyorum hem de bitirirken. İster böyle bir önceki sırasına bakarak artış yerini bulabilirsiniz veyahut da buradan on beş tane trabzan sayabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi hep parmaklarımızı birden yapıyoruz. Yalnız baş parmağın ilmeklerini artırmış oluyoruz. Birlikte örüyoruz ama baş parmağın ilmeklerine artış yapıyoruz.
İlmeklerim bitmek üzere. Yine arka tarafından örmeye başlayacağız. Zincirimin üzerine batacağım hanımlar. İkili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim, örgümü çevirdim. Yine saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane trabzan yaptım. Yine aynı yere bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Artışımı yapmış oldum. Şimdi buraları tekli trabzan yapıyorum. Sondan da on beş trabzan kaldığında bir tane artış yapacağım. Şimdi trabzanlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bir tane fazlalık yapmışım. Heh, burada on beş. on beşinci yaptığım trabzanı iki tane yapmış oldum. Şimdi örmeye devam ediyorum.
Hanımlar, eldivenimiz bitmek üzere. Baş parmağına gelesiye kadar yaptım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç sıra yaptım. Yeterli. Şimdi şuradan baş parmak yeri bırakacağız. Daha sonra bu dört parmak olan yeri yine tığımızdan öreceğiz. Bir, iki zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bu sırada baş parmak olan ilmeklerimizi diyeyim ayırt edeceğiz. Eldivenimiz güzel oldu hanımlar. Kolay da oldu. Biz şimdi çocuk eldiveni yaptık. Bunların sayısını fazlalaştırarak büyükler için de yapabilirsiniz. Parmaksız eldiven oluyor. Şurada artış yeri var, ona baktım hanımlar. Bir trabzanı iki kere batmıştık ya hanımlar, ikili trabzan yapmıştık. Orayı evet. İsterseniz trabzanları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane ikili trabzan yaptık. Şimdi şurası baş parmak yeri olacak. Artış yerine bakıyorum. Şuraya bakın, artış yeri burası. Bir, ikinci trabzana bir, iki. İkili trabzan yapıyorum.
Bu başa kadar ikili trabzanımı devam edeceğim. Kolay ve güzel bir eldiven oldu. Hanımlar, eldivenimizin baş parmak yerini ayırt ettik. Şöyle e, göstereyim şöyle hanımlar. Evet, şu baş parmak yeri. Şimdi hepsini bir e, ikili trabzan yapacağım. altı sıra. Ondan sonra eldivenimiz bitecek. Sadece yan dikişi olacak. Şimdi şöyle altı sıra ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle de çevireyim. Daha net gözüksün. Evet hanımlar. altı sıra ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra eldivenimizi dikiş yaparak bitirme işlemini yapıyoruz. Şimdi trabzanı yapalım. bir iki zincir çekiyorum. Döndüm. Örgümü çevirdim. İkili trabzan yapıyorum. Baş parmak ayırdıktan sonra altı sıra ikili trabzan yapıyoruz. Evet hanımlar, ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. Bakın şimdi bitti eldivenimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra ikili trabzan yaptık. Burada dört parmağı geçecek şekilde, burada da baş parmağı geçecek şekilde. Ee, çocuk eldiveni olduğu için küçük yaptık. Bunun büyükler için büyük boyunda yapabilirsiniz. Şimdi dikişini dikelim. Şimdi eldivenimizi şöyle katladık. Sadece şuradan dikiş yapıyoruz. Bilek kısmından başlayacağım dikmeye hanımlar.
Evet hanımlar, dikişimizi dikiyoruz eldivenimizin. Eldivenimiz bitti hanımlar. Eldivenimizin modelini beğendiyseniz beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum hanımlar.